Oku, kendi hakikatine uyan gerçeği. İlk çağrı, Kur'an'ın ilk nüzul süreci ve insan bilincinin uyanışı. Bu modülde, bu uygulamada Kur'an'ın iniş sürecindeki ilk ayetlerin insanın kendi hakikatine uyanış süreciyle olan bağlantısını keşfedeceğiz. İlk gelen ayetler sadece peygamberimize değil, aynı zamanda her bireyin içsel çağrısına da hitap eder. Kur'an'da ilk çağrı oku, kalk ve uyar. Kur'an'ın ilk sureleri insan bilincinin uyanış aşamalarını gösterir. Bu çağrı her insanın içsel dönüşüm yolculuğunda geçtiği aşamalarla doğrudan bağlantılıdır. Kur'an'ın ilk inen ayetleri Alak suresinin bir ve beşinci ayetleridir. Bismillahirrahmanirrahim. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku ayeti ilk farkındalık ve bilinç uyanışıdır. Müzzemmil suresi ise ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar, sorumluluk alma ve hazırlık sürecini ifade eder. Müddessir suresi ise ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar, harekete geçme mesajı paylaşma anlamı taşır. Peki bu ayetler bize ne anlatıyor? Alak suresi içsel farkındalık başlatır, insana bilinç açılımı yapar. Müzzemmil suresi bireysel derinleşme ve içsel hazırlık dönem süreci sunar ve Müddessir suresi de bilgiyle sorumluluk alıp harekete geçme süreci başlatır. Bu sırayla Kur'an'ın iniş süreci insanın dönüşüm süreciyle birebir örtüşür.